Merhaba arkadaşlar, Üsküdar'dayım. Arkadaşlar, Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde Üsküdar'da iki tane cami çok dikkat çekmektedir. Bunlardan bir tanesi Üsküdar İskelesi yanındaki Yeni Cami, diğeri de Mihrimah Sultan Camii'dir. Bu iki caminin müezzinleri o kadar güzel şey sabah ezanını okurlar ki amaçları biraz da Beşiktaş'a, hatta Yıldız Sarayı'ndaki Sultan ikinci. Abdülhamid'e seslerini duyurmak, Yıldız Sarayı'na müezzin olabilmektir. Ya da en azından padişahın takdirini almaktır. Bunun için sabahları diğer camilerden bir dakika daha önce okup ki okuyup kendi güzel seslerini bütün yalın haliyle Sultan ikinci. Abdülhamid'e duyurmak isterler. Hatta o dönemlerde Sultan ikinci. Abdülhamid'in çok samimi dostu olan Alman Kaiser ikinci. William Yıldız Sarayı'nda misafir olduğu bir gün bu iki camiden okunulan ezan sesinin normal bir insan tarafından okunamayacağını, bir insanın bu kadar güzel sesinin olamayacağına Alman Kaiser bu okunan ezanın insan tarafından okunduğuna inanmaz. Bunun için bu camilerdeki müezzinlerden ikisinin de belirli aralıklarla Yıldız Sarayı'na giderek orada okuduğunu ve ikinci. William'ın ondan sonra inandığı söylenir. İşte o zamanlarda Üsküdar'da bu iki camide okunan ezan normal ezanlardan bir dakika önce okunduğu için özellikle Beşiktaş esnafı ve bu ezanı duyanlar haydi kalkın sabah oldu işe gitme vakti denildiğinde çıraklar, diğer işçiler hayır az daha yatalım dediğinde hayır hayır kalkın bakın Üsküdar'da sabah oldu diyorlardı. Üsküdar'da sabah oldu'nun hikayesi böyledir. Teşekkür ederim.